Herkese selam, ben Azra. Arkadaşlar bugün birlikte diş teli hakkındaki tüm sürecimizi konuşacağız. Ben yaklaşık 1,5 yıldır diş teli takıyorum. Geçen sene Ağustos ayında takıldı bana 2023'te. Ve şu anda zaten üstünden bir yıl geçti ve 1,5 yıl, yani Aralık ayındayız, geçmiş sayılıyor. İlk konumuzdan başlayalım. Benim diş teli takmadan önceki en büyük korkum acıyacak mı, yemek yiyeceğim, hani kopar mı, o nasıl bir his, onun ağzımda olması falan, bunun gibi pek çok soru işareti vardı kafamda. İlk önce şundan bahsetmek istiyorum. Tel takmanız için dişlerinizin şekli pek önemli değil. Mesela aşırı yamuk olması, dişlerinizin üst üste olması, dişinizin birinin damağınızda olması gibi. Hani bu problemler diş teli çözülemeyecek şeyler değil. Bunların hepsi diş teliyle çözülebiliyor. Benim dişlerimin ilk halini tam şuraya koyacağım ve şu anki halini de koyacağım onun yanına. Siz aradaki farkı görmüş olursunuz zaten. Takıldığında acıyor mu? Benim en çok aldığım sorular bunlar. Yani takılırken o süreç yarım saat falan sürüyor dişçiye gittiğinizde. Acı yok arkadaşlar. Takılırken hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Dişlerinizin üstüne küçük braketler yapıştırıyorlar ve o braketleri de lazer ışığıyla oraya sabitliyorlar. Daha sonra da o braketlerin şu şekilde bir boşluk oluyor braketlerde ve o braketin orasından teli geçiriyor. Bu kadar. Hiçbir acı işlemi yok. Kesinlikle hani bir yerinizi delip bir şey yapmıyorlar. Hiç öyle bir hani kanlı acılı bir işlem yok asla. Takıldıktan sonra gerçekten ağrı oluyor. Neden ağrı oluyor? Çünkü dişlerinizin üst ve alt dişlerinizin arasında yoğun bir baskı hissediyorsunuz. Sanki mıknatıslar o dişleri birbirine çekiyor gibi. Çeneniz ağrıyabiliyor. Hani ağız çevreniz biraz ağrıyabiliyor ilk günler. Ama ben asla şöyle bir şey yaşamadım. Diyorlar ya hani işte ilk gece hayatta uyuyamadım, ağzımdan söküp atmak istedim. Ben de hiç öyle bir şey olmadı açıkçası. Çünkü ben zaten hani dişlerimden çok rahatsızdım ve bir an önce düzelmesini istiyordum. O yüzden de taktırmak istedim. Ben öyle bir acı çekmedim açıkçası. Çok abartılacak bir şey yok. Sadece şunu söyleyeceğim. Bu ağrı her ay bir kontrolünüz oluyor. Diş telini her ay muayeneye götürüyorsunuz ve o ağzınızdaki telleri birazcık daha sıkıyorlar her ay. Daha baskı uyguluyorlar. Ve o işlemlerde de acı yok kesinlikle. Siz çok bir şey hissetmiyorsunuz. Sadece baskı hissediyorsunuz yani. Sonra yine ilk taktırdığınız hafta gibi bir ağrı oluyor ağzınızda. Bunu da belirtmek istiyorum. Neler yenmez bu süreçte? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bu süreçte yememeniz gereken şeyler listesi oldukça kabarık. Ama gözünüz korkmasın çünkü ben aslında biraz kötü bir örnek olacağım ama ben yememem gereken çoğu şeyi yedim. Mesela sakız asla çiğnenmemesi gerekiyor. Çünkü o braketler, teller hani sakız aşağı yukarı yapışıyor hep. O yüzden asla çiğnememesi gerekiyor. Ama Hani çok aşırı şekerli bir sakız çiğnemediğiniz sürece bir problem olmuyor falımlarda ya da hani daha böyle sert sakızlarda bir problem olmuyor. Onun dışında işte cips, elma mesela ısırmak, hani sert şeyler yemek birazcık tehlikeli oluyor. Çünkü o braket dediğimiz şu kare olan küçük dişinize yapıştırılan şeyler birazcık kolay bir şekilde atabiliyor ne yazık ki. Olduğu yerden ayrılabiliyor. Ayrıldığı zaman da tabii ki gidip yenisini taktırmanız gerekiyor en kısa sürede. Çünkü eğer yenisini taktırmazsanız o diş geri yerine gidiyor. Yani hani düzelmiş oluyor ya birazcık, geri yerine gidiyor. Bu yüzden en kısa sürede taktırmanız gerekiyor. Özel mi devlet mi sorusunu ben çok alıyorum. Hani devlette taktırmanın avantajları ve özelde taktırmanın avantajları olarak. Devlette taktırmak tabii ki bütçenize o uygunsa tabii ki olabilir ki biz de en başta zaten devlete gitmiştik. Devlette taktırmak istemiştik. Fakat devlette sıra bulmak birazcık zor oluyor. Çok uzun süre geçince sıra bulabiliyorsunuz. Bu yüzden devleti biz tercih etmedik. Onun yerine özele gittiğimizde biz geçen yıl 25 bin lira gibi bir civarda yaptırmıştık. Ama bu yıl 50 bin veya 60 bin civarında diş teli takılıyormuş. Fiyatlar bu şekilde. Dişlerinizin son yıllarına geldiğinizde size şöyle bir lastik veriyorlar. Nasıl göstereceğim? Şurada göstereyim. Böyle lastikler oluyor. İçini de göstereyim hemen. Minik minik lastikler. Bu lastikleri dişlerinize takmanız gerekiyor. Onu tabii ki doktorunuz gösteriyor. Bakın. Minicik lastikler. Bunları doktorunuz size nasıl, ne şekilde takacağınızı gösteriyor ve o şekilde takıyorsunuz. Bu lastiklerde pek bir problem yok. Sadece ilk ben lastik taktırdığımda gerçekten çok büyük bir ağrı yapmıştı. Hani diğer o diş telini ilk taktırdığım haftalardaki ağrıya hiç benzemiyordu. Aşırı ağrıyordu. Hani kesinlikle konuşurken bile çok acıyordu ağzım. Şu anda lastik yok ağzımda. Şöyle bir soru da benim aklıma geldi. Çünkü ben bunu da merak ediyordum. Bildiğiniz gibi ben hani tiyatroyla uğraşan biriyim ve diş teli taktığım için konuşmamın bozulmasını hiç istemiyordum. Çünkü bazı insanlar hani diş teli taktıktan sonra bazı harfleri söyleyemediklerini ve konuşmalarının diksiyonlarının bozulduğunu söylüyorlardı. Bu doğru arkadaşlar ama gözünüz şöyle korkmasın. Hani nasıl hani konuşamayacak mıyım, rezil mi olurum falan, öyle bir şey değil tabii ki. Ama mesela özellikle S harflerini veya Z harflerini, bu tür hani peltek olabileceğiniz harfleri daha az söyleyebiliyorsunuz ve daha çok göze batıyor bu harfler konuştuğunuzda. Hani artık pelteyim ve buna alıştım. Çünkü hani bu çok artık utanılacak bir şey olmadı benim için. Dediğim gibi 1,5 yıldır taktığım için. Ve Bir ay sonra benim diş telim tamamen çıkarılacak. Artık plağa geçeceğim. Biraz da size kısacık plaktan bahsetmek istiyorum. Plak da şu şekilde oluyor. İsterseniz diş telinizi 5 yıl, 10 yıl takın. Yine de diş teliniz çıktıktan sonra plak takmak zorunda oluyorsunuz. Plak dediğimiz şey de şuraya yine resmini koyarım. Dişinize tamamen kaplama olarak yapıştırılan ve istediğiniz zaman da çıkartılabilen bir şey. Ve bu plağı da bir yıl boyunca takıyorsunuz dişleriniz çıktıktan sonra. Bu da böyle. Plağı henüz deneyimlemedim. Deneyimledikten sonra plağın da bir videosunu çekerim tabii ki. Diş teli bu şekilde. Bana sorarsanız güzel bir gülümseme için, özgüvenli bakışlar için, kendinize olan sevginizin, saygınızın artması için bence diş teli önemli. Çünkü insanlar gülerek bu hayatta var olurlar bence. Gülmek hayatın en önemli parçalarından biri ve eğer siz de güzel bir gülüşe sahip olmak istiyorsanız, ki tabii ki her birinizin gülüşü bence birbirinden güzeldir. Ama kendinizi yeterli görmüyorsanız benim gibi diş teli taktırabilirsiniz. Tabii ki durumla da alakalı bir şey. Ama ben herkese içtenlikle öneririm. Kesinlikle o kadar abartılı ağrılı bir süreç değil yani. Temizliğinde de çok küçük bahsedeyim hemen. Temizliği de şu gördüğünüz arayüz fırçalarıyla oluyor. Hiçbir zorluğu yok. Bunu da sadece telin arasına sokuyorsunuz yani. Hiçbir şey yok bunda da. Bu şekilde bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kafanızdaki sorulara birazcık cevap verebilmişimdir. Başka sorularınız olursa tabii ki yorumlar kısmında ben yine cevaplarım. Sizleri kocaman öpüyorum ve görüşmek üzere.